Merhaba, bugün sizlerle 20 küsur yıldır kadın doğum hekimi olan bir kardeşiniz olarak doğumlar ve doğumların içinde gerçekleştiği mekanların anne ve çocuk sağlığını nasıl etkilediğine dair düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. 5-6 yaşlarındaydım. 1970'lerde Bakırköy'de, Sirkeci'de bir işimiz olduğunda Yeşilköy'deki evimizden ulaşım için banliyö trenini kullanırdık. Bir gün Bakırköy tren istasyonunda beklerken anneciğim ileriye doğru işaret ederek peronun karşısındaki bir binayı gösterdi. “Bak ben bu doğum evinde dünyaya gelmişim” dedi. Tek katlı çam ağaçlarıyla çevrili şipşirin bir binaydı. Bakırköy Doğumevi anneciğimin dünyaya geldiği yer olması sebebiyle olsa gerek, yıllarca önünden geçerken hep güzel duygular kaplardı içimi. Nereden bilebilirdim bir gün kadın doğum uzmanı olacağımı? Doğum için adına hastahane denilen devasa kompleks binalarda normal doğum şeklinin sıra dışı hale geldiği, sezeryan doğumun tercih edildiği, isteğe bağlı, gebeye randevu verilerek zamanlaması yapılan bir doğum biçimi olduğu yıllarda mesleğimi icra edeceğimi. Şimdi bu girizgahtan sonra normal olarak doğumun anne bebek sağlığı yönünden faydalarını, normal doğum yapmanın bağırsak florası, mikrobiyata, bebeğin immün sistemi üzerindeki avantajlarından bahsedeceğimi düşünebilirsiniz. Yok, öyle değil. Başka bir yönden bakacağım konuya. Son 15 yıldır kadın doğum uzmanlığımın yanı sıra titreşim tıbbı sahasında da çalışıyorum. Su, frekans, suyun hafızası yıllardır üzerinde kafa yorduğum konular ve de kuantum fiziğinin tıp sahasındaki tezahürleri. Kuantum fiziği bize maddenin donmuş bir enerji olduğunu gösterdi. Yani madde dediğimiz şey mananın yoğunlaşmış halidir. Ve yine her geçen gün bir yenisi yayınlanan çalışmalar gösteriyor ki su hangi frekansla temas ederse, hangi maddeye değerse onu hafızasına alıp kaydediyor ve yıllarca tutuyor. Anne rahmindeki bebeğe ve doğuma bir de bu pencereden bakalım. Hastahanede dünyaya gelen bebek ve annesiyle ilgili konuşmadan önce size şöyle bir hayal kurmanızı sizden isteyeceğim. Bir sabah kalktınız ve bir yakınınızın yoğun bakıma kaldırılmış olduğunu ya da acilen anjiyo yapıldığını veya bir trafik kazası geçirerek yine yoğun bakımda olduğunu öğrendiniz. Hemen hastaneye koştunuz. Hasta hakkında bilgi aldınız, yakınlarını teselli ettiniz.
Hastanın durumu hakkında olumlu, olumsuz birçok şeyler duydunuz. Kısaca hastahane ortamının aurasını soludunuz, üzüldünüz, üzülenlerin, acı çeken insanların acılarına ortak oldunuz. Elbette o gününüz ailenizle lezzetli bir yemek yediğiniz, güzel bir manzara karşısında kahvenizi yudumlayarak sohbet ettiğiniz bir gün gibi geçmemiştir. Yorgun, düşünceli, sağlığınız için şükrederek, dua ederek dönersiniz hanenize. Gelelim yeni doğan bebeğe ve doğum yapan anneye. Yeni doğan bebek neredeyse sudan ibaret bir insan yavrusu. Anne doğumla yeniden dünyaya gelmiş bir erişkin. Dünyaları değişen ve asla hasta olarak görülmemesi gereken bu iki can hastahanede neler yaşarlar, nelerden nasıl etkilenirler acaba? Doğumhanenin alt katında kemoterapi alan, yan serviste anjiyodan yeni çıkmış, hastanın ızdırabı hiç mi yansımaz alana? Sezaryen ile doğurtulduğu ameliyathanede yan odadaki tümör cerrahisi yavrucuğun dünyaya geldiği alanın frekansını hiç mi etkilemez? Ya batını açılmış olan anne, bebek odasının üst katındaki yoğun bakımda yaşam mücadelesi veren hasta ve hasta yakınlarının acı, ızdırap, öfke ve ümitsizlikleri, anne ve bebeği doğduğu alanı nasıl etkilerler acaba? Duygular duvarları aşar güzel insanlar. Ameliyathanede tıbbi atığa gönderilen plasenta hangi patoloji piyesiyle temas edecektir acaba? Bu temasın bebeği etkileyeceğine dair pek çok çalışma var. Öyle olmasaydı devlet başkanlarının uluslararası seyahatlerinde vücut atıklarını muhafaza etme hususunda bu denli hassas olunur muydu? Çok mu sıra dışı şeyler söylüyorum? Aslında biraz hafızamızı yoklasak, bu hususlara aşina olduğumuzu medeniyetimizin kaynaklarında bol miktarda görürüz. Anneannelerimiz, dedelerimiz bu konuya azami dikkat etmezler miydi? Kesilen tırnaklarımızı, saçlarımızı toprağa gömmemizi muhakkak bir büyüğümüzden duymuşuzdur. Ez cümle, doğuma gelecek olursak, sağlık alanında devrim sayılacak büyük hizmetlerin gerçekleştirildiği ülkemizde, Amerika ve diğer Batı ülkelerinde sağlık giderlerinde tasarrufa gitmek için evde doğum gibi anne ve bebek sağlığının riske edildiği bir abartıya kaçmadan, doğumlarımızı her türlü komplikasyona karşı tam donanımlı doğum evlerinde gerçekleştireceğimiz örnek bir sisteme ihtiyacımız olduğuna inanıyorum. Bunu neslimizin, geleceğimizin maddi manevi sağlığı için elzem olduğu kanaatini taşıyorum.